Yine sizlerden gelen Instagram'dan efsane sorulardan birine daha cevap verelim. Bu efsane manzarada size önce soruyu söyleyeyim, sonra da soruyu cevaplayalım. Soru şu: hocam ne zaman network marketing sektöründe biz gerçekten mutlu, huzurlu ve keyif veren bir... Oo, harika. <laughs> Ne zaman sektörde mutlu, huzurlu, keyif verir bir şekilde çalışacağız? Şimdi arkadaşlar, öncelikle hep söylediğim bir şey var. Change your mind, wake up. Yani zihin yapını değiştir, zihin yapını değiştir ve uyan. Kim buna benzer eleştiriyle gelse, buna benzer soruyla gelse, kim sektörü eleştirse, kim sektörün olumsuzluklarından bahsetse arkadaşlar, onlara şu soruyu soruyorum. Sektörün bu şekilde olmasına vesile olanlardan biri de sen olabilir misin? Ben de sektöre ilk girdiğim zamanlar sektörün bu şekilde kirli olması ya da yanlış şeylerin yapılmasına ben de vesile oldum. Bakın ben de oldum. Tamam. Çuvaldızı önce kendime batırıyorum arkadaşlar. Ben de vesile oldum derken sektöre yeni girdiğimde bir şey bilmiyorum. Sponsorum çocukluk arkadaşım. Onun sponsoru ölmeyi unutmuş bir teyze. Eğitimin E'si yok. Tamam. Bütün verdikleri şeker, tansiyon, prostat, kolesterol hastası var mı sülalende? Ve hadi gel şu kadar paralık paketi alacak iki kişi getir. Şimdi bu şekilde büyütülünce, dolayısıyla kopyalama bu şekilde yanlış yapılınca biz de organizasyonumuza aldığımız insanlara bu kopyalamayı yapıyoruz. Dolayısıyla da ne oluyor? Bir sürü insanı böyle lime lime doğuruyoruz. Peki bütün bunların çözümü ne? Eğer sponsorumuz o ölmeyi unutmuş olan teyze bizi doğru eğitseydi, bilimsel veriler eşliğinde eğitmiş olsaydı, akademik kaynaklarla desteklenen özel eğitimlerle bizi beslemiş olsaydı, biz de doğruyu öğrenecektik, doğruyu kopyalayacaktık. Yine dönüp dolaşıp nereye geliyoruz? Cehaletin ve cahilliğin panzehri eğitimdir arkadaşlar. Buradan düşmeden tekrar etmek istiyorum. Cehal Allah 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 Allah. <laughs> Tekrar etmek istiyorum. Cehaletin ve cahilliğin panzehri nedir arkadaşlar? Eğitimdir. O yüzden organizasyonunuza aldığınız insanları, organizasyonunuza aldığınız insanları eğitmelisiniz dostlar, eğitmelisiniz. Eğitmediğiniz zaman işte bu şekilde bedavadan herkes sektörün olumsuzluklarından, sektörün kirliliğinden, sektördeki ne bileyim bir takım böyle e, irrite edici açıklamalardan bahseder. Bunu sen de bahsediyorsun, ben de bahsediyorum, Ahmet de bahsediyor, Ayşe de bahsediyor. Peki hepimiz buna vesile olduysak kim tekrar bu sektörü düzeltecek? Hepimiz. Yoksa hala para kazanabilmek için yanlış yöntemlerle devam ediyorum. Evet, hadi gelin bu konuyu yorumlarda konuşalım. Takip etmeyi unutmayın dostlar. Sevgiyle kalın.